Allahu Teala içinde bulunduğumuz Recep-i Şerif'i çok bereketli kılsın. Şaban'ı da öyle çok bereketli kılsın. Yarınki regaibiniz mübarek cuma gecesi önemli bir gecedir. Regaib'de de inşallah affedilenlerden, Allah'ın rahmetine, feyzine, nuruna boğulanlardan eylesin. Allahu Teala tüm hayırlı taleplerinizi ihsan etsin, ikram etsin. Beklentilerinizi, umutlarınızı lütfetsin, kerem etsin. Allahu Teala Hazretleri önümüzdeki gelişmeleri ülkemizin, arkadaşlar ülkemizin, her birini söylüyorum, dinimize, milletimize, vatanımıza, alem İslam'a çok faydalı sonuçlar yaratsın Rabbimiz. İndirdiği ve gönderdiği yapıya göre yapılanmayı nasip etsin. Allahu Teala Hazretleri yardım ve destek anlamında ülkemizi Medine-i Münevvere yaptığı gibi peygamberi ağırlayacak şekilde yeni Medinem Türkiye'dir diyeceği bir yurt eylesin yurdumuzu ve diğer İslam yurtlarını inşallah.